Yanıt Yayınları e, L G S'ye başlıyorum kitabından bir pozitif tam sayı çarpanları sorusu inceleyelim. Ayça iki farklı sayıdan birinin çarpanlarını her birinde bir sayı olacak şekilde mavi kartlara, diğer sayının da çarpanlarını kırmızı kartlara yazıyormuş. Daha sonra bu kart, e, kartlardan sayıların en büyük çarpanlarının yazılı olduğu kartlar dışında bazı kartları ters çeviriyormuş e, ve aşağıdaki bir sıra, iki sıra halinde diziyormuş. Buna göre diyor ki ters çevrilen mavi ve kırmızı kartlardan alınan birer tanesinin üzerinde yazan sayıların toplamı en fazla kaç olabilir demiş. Şimdi bizim sayılarımızın en büyüğü buralarda yazıyor değil mi? Baktığımızda bu mavilerde otuz iki, kırmızılarda doksanmış. O zaman burada otuz ikinin çarpanlarına baktığımızda ne olur? bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı, dört çarpı sekiz değil mi? Bakıyorum dördü yazmış, sekizi yazmış, sildim. biri ve otuz ikiyi yazmış. Ama burada iki ve on altı yok. Diğerine geldiğimde burada en büyük doksandı. O zaman bunun e, şeylerine de bakalım, çarpanlarına. Ne olacak? bir çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş ve dokuz çarpı on gelecek değil mi? Şimdi buraya baktığımda e, doksanı sildim. bir yazılmamış, ben yazdım. iki yazılmamış, yazdım. kırk beşimiz var. E, başka kim var? üçü yazdım. otuzu yazmış, sildim. Başka ne var? beşi yazmamış sanırım. Onu da yazdık. on sekiz yazılı. altı ve on beş de yazılı. Geriye sanırım dokuz ve on kalıyor. Diyor ki bu çevrilenlerden, yani çevrilenlerden toplamı en fazla kaç olabilir diyor. O zaman şu on altıyı alırım buradan. Burada da en fazla şurada onumuz var. O zaman bu on altı ile onu toplarsam yirmi altı cevabını elde ederiz.